Hani kurtarı geliyor.
Bak Çınar kedi bulmuş. Kedi mi var orada?
Bak bak arkada kedi var.
Altında kedi var. Gel. Pis, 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 pis. Evet.
Gel gel gel. Hayır.
Korktular.
Kaç anne. Kaç araba geliyor. Kaç kaç. Kaç anne.
Evet ara.
Kaç kaç. Araba geliyor. Kaç.
Evet anneciğim hadi. Bahçeye.
Tamam. Bak ye.
Çınar araba geliyor bu tarafa anneciğim gel.
Hemen araba geliyor. Sen geldin mi?
Çınar.
O da araba çıkıyor.
Minibüs geliyor değil mi?
Evet. O da araba çıkıyor.
El salla bay bay yap. O da sana bay bay yaptı anneciğim.
Evet.
Evet. Çok tatlısın Çınar ya. Gel buraya. Kediler çıkmıyor ki. Hadi gel. <coughs> Gel biz şöyle gidelim, onlar çıkar şimdi, ondan sonra gelelim yanlarına, tamam mı?
Değil nerede? Değil.
Bak orada gördün mü?
Ya.
Ne oynayacak?
Köpek.
Köpük oynayacak.
Evet.
Eve gidince sana köpük vereyim mi?
Evet.
Ben sana ne yapıyorum eve gidince biliyor musun?
Evet.
Mısır kaynatıyorum. Mısır yiyecek mi?
Evet.
Yarım kaldı. Eve gidince onu devam ettirelim.
Evet.
Oğlum mısır yesin.
Evet.
Sen mısırı çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Evet.
Efe de çok seviyor.
Efe de çok seviyor.
Ben şunu.
Pis o anneciğim, at.
Evet. Ben yukarıya çıkacağım. Yukarıya.
Çöpe mi atacaksın onu?
Hayır.
Aferin sana.
Şunu
Elleme ama çöpü, tamam mı?
Evet.
Aferin sana. Tamam elleme artık anneciğim.
Artık anne.
Hadi eve gidelim.
Tamam.
Hadi benim
Tamam o zaman peki. Hayır. Hayır.
Gel sen bisiklet bin gel. Çınar.
Sen bisiklet biner misin anneciğim? Neden?
Tamam tamam.
Efe yavaş git, araba gelir oğlum. İyi. Hazır mısın?
Evet.
Gidiyoruz. Tamam mı? Basıyoruz. Geliyor.
Aa, çekme anne, çekme.
Neden?
Ama
Ama çok güzel çıkıyorsun kırmızı traktörünle. Yakalarım seni şimdi.
anne bak geldik. Geldik şimdi.
Evet, evimize geldi.
Eve geldik. Eve geldik.
Evet.
Geldik şimdi.
Efe hadi bay bay yap. Efe biz eve geldik, bay bay yap.
Hoppa. Bize geldik. Bay bay. Ah, anne sen de bunu al.
Evet, ben de Efe'nin bisikletini alıyorum.
Anne.
Hayır, hayır.
Canım baba.
Canım oğlum.
Canım baba.
Canım oğlum hadi.
Baba gel. Hadi. Ay ay. Baba gel.
Düşersin oğlum, dikkat.
Hadi baba kapıyı aç. Ben masaya yiyeceğim. Ay baba.
Evet, benim oğlum mısır yiyecek şimdi.
Geldik. Geldik şimdi. Ah akşam olsun.
Evet,
Evet, hayır ben tutacağım.
Efe şimdi ne zamanı?
göster bak bunu çek, tamam mı?
Ota zamanı.
Olta zamanı, evet.
Evet.
Anne şimdi ön yapsın biraz.
Oğlum.
Şimdi tutam hangisi?
Ya mümkün olduğu kadar.
Ben de araba öyle tuttum anne. Araba böyle.
Aferin sana.
Ben de Barbie yenge tuttum. Ay ben bir şey tuttum.
Yengeç.
Ben bir şey tuttum. Yeni atı. Yeni atı tuttum anne ben.
Evet.
Ben de tuttum.
Efe, Çınar.
Ne?
Hadi bay bay.
Bye bye. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bye bye.